Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamden tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen bidevami mülkillah. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Vettabi'ine bi ihsan ila yevmiddin. Lekad caat rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Salat, selam Muhammed Mustafa Aleyhisselatu vesselam Efendimizin al ve ashabının, ona tabi olanların üzerine olsun. Rabbim meclisimizi mübarek, bereketli eylesin. Kendi rızasının dışındaki her türlü kötü niyetlerden, kötü düşüncelerden bizleri muhafaza eylesin. Dinlediklerimizle amel etmeyi, amellerimizi ihlaslı bir şekilde yapabilmeyi bizlere nasip eyleyip ikiyüzlülükten, münafıklıktan bizleri muhafaza eylesin. Kardeşlerim, KUR'AN'DA kurban dersini işlemeye gayret edeceğiz inşallah. En'am yüz altmış iki. Hazır mısınız? Hadi hep beraber bir kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah. De ki, şüphesiz benim namazım, bütün ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi içindir. Kurban da birinci şart. Ölümünüz, hayatınız, bütün ibadetleriniz öncelikle Allah için olacak. Kurbanınız öncelikle Allah için olacak. Hac otuz yedi. Unutmayın ki o kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Ulaşmaz. Unutmayın ki kesmiş olduğunuz hayvanların, kurbanların eti de kanı da Allah'a ulaşmaz. Sizden Allah'a ulaşacak olan tek şey takvanızdır. Bak, kurban keseceksiniz. Bu bir ibadet. Böyle keseceksiniz. İbadetim Allah için diyeceksin önce. Eti, kanı Allah'a ulaşmaz. Almış böyle seviyor, tamam mı? Bu diyor sıratta beni taşır mı diyor. He, taşır seni. Havasını da atıyor arkadaşlar. Aldık, bu senenin şampiyonu bu. Kaç bin ton falan filan. Bir ton muydu la? <laughs> Oğlum burayı kesin. Bir ton. Newton. Unutmayın ki kurbanların eti de kanı da Allah'a ulaşmaz. Sizden Allah'a ulaşacak olan tek şey takvanızdır, Allah'tan sakınmanızdır. Allah böylece o hayvanları hizmetinize verdi ki sizi doğru yola ilettiği için tekbir getirerek Allah'ın büyüklüğünü ilan edesiniz. Resulüm artık o iyilik eden ve işini güzel yapanları müjdele. Bak, üzerlerinde Allah'ın adını anın diyor. Allah'ın adını büyütün, yüceltin. Mesela ne diye kesiyoruz kurbanı? Bismillahirrahmanirrahim diyoruz değil mi?
Adamsınız. İlim ehli bir cemaate vaaz etmek bu kadar zor işte hocam, görüyorsun. Ne diye kesiyorduk? Bismillahi Allahu Ekber. Böyle keseceğiz. Niye Bismillahirrahmanirrahim demiyorsun? Biliyor musun Adnan? Tabii ki bilmiyorsun, ben söyleyeceğim şimdi. Belki de biliyorsun, sen söyleme ben söyleyeyim. Niçin Bismillahirrahmanirrahim demiyoruz? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman Rahim merhametli, acıyan Allah'ın adıyla şak kelle kesiyorsun. Hem rahmet diyorsun hem merhametli diyorsun, hayvanın kellesini kesiyorsun. Rahmetle değil o. Bak neyle keseceksin? Allah kes dedi. Bismillahi Allahu Ekber. En büyük Allah'ın adıyla şak. Böyle keseceksin. Tamam, bunun farkı bu. Niçin Bismillahi Allahu Ekber diyoruz? Bu yüzden Bismillahi Allahu Ekber diyoruz kardeşlerim. Maide yirmi yedi. Onlara Adem'in iki oğlunun başından geçen ibret verici şu gerçeği anlat. Onlar Allah'a birer kurban takdim etmişlerdi. Adem'in çocukları. Etmişlerdi, birinden kabul edilmişti. Diğerinden ise kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen kıskandı. Seni mutlaka öldüreceğim deyince öteki şu cevabı verdi. Allah ancak takva sahiplerinin ibadetini kabul eder. Allah sadece takva sahiplerinin, kendinden sakınan, korkan, gösterişle yapmayanların ibadetlerini kabul eder. Demek ki namazın kabulü takvada, orucun kabulü takvada, haccın kabulü, kurbanın kabulü neydeymiş? Takvada. Takva yoksa Allah buyuruyor ki kabul etmiyorum. Allah bu kadar. Biz her ümmete bir ibadet belirledik. Hac otuz dört. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz hayvanları kurban ederken üzerlerine Allah'ın adını ansınlar. Şunu iyi bilin ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Öyleyse artık ona teslim olun. Resulüm tam bir ihlas. Allahu Ekber. Ey Resulüm tam bir ihlas, tam bir samimiyet, tam bir boyun büküklüğü, tam bir tevazu ile boyun eğen kullarımı müjdele. Kurbanı keserken mütevazi, ihlas, samimiyet, düşünce, tefekkür. Ya Rabbi kes dedin kesiyorum. Kurban ediyorum sen kurban et dedin diye. Yani bir hayvanı kesiyorsun. Allah dedi diye. Bunu bir tefekkür edeceksin. Ama tevazuyla, ihlasla olacak. Hac otuz iki. Artık kim Allah'ın belirlediği nişanelere saygı gösterirse, Allah'ın belirlediği nişanelere kim saygı gösterirse Allah'a saygı göstermiş olur. Çünkü bu davranış kalplerin Allah'a saygıyla dopdolu oluşundandır. Şimdi Allah buyuruyor ki bunlar benim nişanelerim. İnne safa vel mervete min şeairillah. Safa ve Merve Allah'ın nişanlarından birisidir. Allah'ın belirlediği ibadetler Allah'ın nişanlarıdır. Kurban Allah'ın bir nişanıdır. Allah buyuruyor ki benim belirlediğim ibadetlere saygı duyacaksınız. Teslim olacaksınız. Tutup da birileri gibi hayvan katliamıyla kutlanan bayramı anlamıyorum. E anlayamazsın ki sen Allah'ı anlayamamışsın daha. Ülkeyi terk edenler var kurban bayramında. Bir tanesi de çıkmış diyor ki ne gerek var diyor bu kadar hayvan kesmeye diyor. Kasapta et yok mu diyor.
Ve bunu ciddi ciddi röportajda diyor yani. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Zannediyorlar ki o lokantalarda yedikleri etler babalarının bostanında yetişiyor. Aynı güruh, aynı güruh yılbaşında hindi için ayaklanmıyor. Kaç hindi kesiliyor biliyor musunuz? Yılbaşında. Ne bileyim ben. Kaç hindi kesiliyor? Hiç bu kokanaları, bu kokanaları, bu serveti fünunları hiç hindi için ayaklandıklarını gördünüz mü? Hiç bu hayvan sevip insan sevmeyenlerin hiç Yahudiler tavuk katlediyor diyerekten ortalığa çıktığını gördünüz mü? Geçen papayı papalığa şey yaptılar. Ee, ne yaptılar hocam? Papa, papalığa seçtiler. <laughs> İki saattir seçtiler kelimesini mi unuttum? <laughs> Papayı aldılar. Papayı aldılar. Böyle koskocaman her biri tahterevalli oturtturdular. Papazlar, mapazlar, görevler ta, böyle kaldırdılar. Papayı götürüyorlar böyle. Papa havada böyle ha. Sırtlarının üzerinde böyle. Kaç adam. Oradan indiriyorlar, oraya bindiriyorlar, oradan. Papa var ya böyle hiç aşağı inmiyor. Baba ulan var ya bizim bir tane hocayı böyle yapsınlar ortalık yıkılır. Şimdi soruyorum. Twitter'a bir baksanız Allah'ınızı seversen. Aynı güruh Papa ile ilgili hiç yorum yapıyor mu? Ha? Diyanet İşleri Başkanı'nın Mercedes'ini eleştirsin. Hakkıdır, hiçbir şey demiyorum. Eleştirdiğin kadar onu niye eleştirmiyorsun? Ha? Diyanet İşleri Başkanı'ndan bahsederken Euzubillahimineşşeytanirracim demiyorlar. A yediye A sekize bindiği için Euzubillahimineşşeytanirracim diye dalga geçmeyi biliyorsun. He? Espri üretiyorsun. Aynısını Papa'ya niye yapmıyorsun? Papa Renault'ya biniyormuş. Papa'nın bindiği araba bu, Ali Erbaş'ın bindiği araba bu diyor. Ya bir şey demiyorum. İsrafa kaçmasınlar. Şuna bir şey demiyorum bak, burada değilim. Ama aynı adamlar burayı niye eleştirmiyor? Türkiye'mizdeki ateistlerimiz, deistlerimiz sadece İslam düşmanları. Türkiye'deki sol cenah din düşmanları sadece İslam düşmanı. Müslüman düşmanı, Yahudi Hristiyan düşmanı değil. Budist'te bile saygısı var ya. O bir ahlak dinidir diyebiliyor mesela Budizm için. Saygısızlığı sadece İslam'a. Hac otuz altı. Biz kurbanlık sığırları ve develeri de sizin için Allah'ın dininin işaretlerinden kıldık. Onlarda sizin için pek çok hayır vardır. Subhanallah. Onlar boğazlanmak üzere ayakta dururken üzerlerine Allah'ın adını anarak kurban edin. Nihayet yanüstü yere yıkılıp canları çıkınca da onlardan hem siz yiyin hem de kanaat edip istemeyen, kanaat edip utanan, istemeye yüzü olmayan. Öbür ayette ne diyordu? Gerçek ihtiyaç sahibi isteyemez. Kanaat etmiş isteyemiyor. İsteyemeyen fakirlere hem de açıkça isteyen fakirlere yedirin, verin. Adam kurbanı dolduruyor dolaba, bir dahaki kurbana kadar yetiyor. Olur mu? Olur ama olmaması lazım. Bak olmaması lazım kardeşlerim. Hele bir de Allah versin demiyor mu?
Allah versin. Sana kim veriyor? Sana kim veriyor? Razaknahum yunfikun. Allah buyuruyor ki vermiş olduğum rızıklardan infak edeceksin. Senin bir şeyin yok ki. Verdiğin her şey Allah'ınsa kimsenin kimseye bir faydası olmamış demektir. O yüzden minnet beklemeyin. Minnet etmeyin. Teşekkür beklemeyin. Çok da teşekkür etmeyin. Bir Allah razı olsun da demedi be. Bunu dedin ya kaybettin. Ulan insan bir teşekkür eder be. Bunu dedin ya kaybettin. Çünkü Allah buyuruyor onlar verirler, infak ederler, teşekkür beklemezler. Teşekkür bekliyorsun. Beklemeyeceksin. Teşekkür bekleyen Allah için yapmamıştır. Teşekkür beklemeyeceksin. İyiliği atacaksın denize, mahluk bilmeyecek, Halik bilecek. Ne demiş Lokman Hekim? İki şeyi unutun gençler. Yaptığınız iyiliği, size yapılan kötülüğü. İki şeyi unutmayın gençler. Bir Allah'ı, bir de ölümü. Bunları unutmayın, gerisini unutun. Hem de açıkça isteyen fakirlere yedirin. İşte böylece biz o kocaman hayvanları sizin emrinize verdik ki şükredesiniz. Allah buyuruyor. Şükredin diye o koca koca hayvanları sizin emrinize verdik. Size itaatçi kıldık. Subhanallah. İkisi de Allah'ın emrine tam manasıyla teslim olmuştu. İbrahim oğlunu sağ şakağı üzerine yere yatırdı. Oğlunun canına bedel olarak ona büyük bir kurbanlık verdik. İşte kurbanın arkadaşlar ibadet oluş meselesi de burada. İbrahim oğlu İsmail'i kurban etmeye niyetlendi. Allah teslimiyetini ölçtü, imtihana soktu. İbrahim Allah'a teslim oldu. Şeytan vesvese verse de, oğlunu mu keseceksin ey İbrahim dese de şeytanı taşladı. İsmail'e vesvese verse de şeytan, baban seni kesecek İsmail dese de şeytanı taşladı, Allah'a teslim oldu. Şeytan Hacer'e vesvese verse de İbrahim oğlunu kesmeye götürüyor dese de Hacer teslim oldu, şeytanı taşladı. Şeytan taşlamak ibadet olarak bize kadar geldi kardeşlerim. Hacer'in su arayışı Merve Safa'da bize say ibadeti olarak geri geldi. İbrahim'in, İsmail'in, Hacer'in kurbandaki teslimiyeti Allah'ın gökten indirdiği kurbanlıkla beraber bize ibadet olarak geldi kardeşlerim. Subhanallah. Hepsi de Allah'a teslim oldular. Bu sebepten dolayı şu ayetle kurbanı da bitirelim. İnna a'taynâkel kevser. Muhakkak biz sana çok verdik. Fesalli li rabbike venhar. Öyleyse Rabbin için namaz kıl, dua et, kurban kes. İnne şâniyeke huvel ebter. Ey Muhammed, senin oğulların senden önce öldüğü için soyu kesildi diyenler asıl soyu kesik soysuzlardır. Ve onlar soysuz kalacaklar. Senin soyunda seyyid ve şerifler olarak kıyamete kadar devam edecektir. Kevser suresi kardeşlerim. Değerli Müslümanlar, Allah kurbanlarımızı takva ile kesmeyi bizlere nasip eylesin. Hacca giden kardeşlerimize kolaylıklar nasip eylesin. Haccı ve umreyi tamamlayın çünkü zor bir ibadet. Haccı ve umreyi Allah'ın istediği gibi tamamlamayı onlara nasip eylesin. Hac umreyi bizlere de nasip eylesin. Biliyorsunuz Zilhicce ayındayız. Öğrenin. Zilhicce ne ayıdır? Hac ayıdır. Zilhicce ne ayıdır? Kurban bayramı ayıdır. Zilhicce'nin onu, değil mi arkadaşlar? Çok özel bir gün. Hani o veleyalin aşr ayetleri var. Vel fecr ve leyalin aşr. On geceye yemin olsun. On gecenin içerisindeyiz şu an. Değerli geceler. Aslında şu an on günlük kurban arefesindeyiz. Allah'ın yemin ettiği on gün içerisindeyiz. Hac ayındayız. Hac günleri, Arafat, Müzdelife, Mina, Allah'a yakarış, bütün insanlığın mahşer gibi Kabe'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Say'da toplandığı günlerdeyiz. O sıcakta beş on milyon adam aynı yerde toplanacak, görev yapacaklar. Allah'a ibadet edecekler, Allah'a yönelecekler. Subhanallah. Allah hepimize tekrardan nasip eylesin. Hac umre yapmayı nasip eylesin kardeşlerim. Haccı çıkmayan, morali bozuk, üzülen tüm kardeşlerimizin de vizelerinin acil çıkmasını nasip eylesin. Arkadaşlar, geceniz gündüzünüz mübarek olsun. Hakkınızı helal edin. Benden yana da helal olsun. Selamu aleyküm.
Kamer Gençlik Vakfı olarak her yıl olduğu gibi bu yılda vekaletle kurban kesim organizasyonumuzu Afrika'nın Çad bölgesinde gerçekleştireceğiz.